Spor Akademisi'nden merhaba. Bugün anne oğul Aikido dersindeyiz.
Hocamız da Aikido eğitmeni altıncı Dan Oğuzhan Ulvi Başkurt. Biz önce sizin Aikido hikayenizi dinleyerek başlayalım. Neden Aikido ve nasıl buluştunuz Aikido'yla?
Ha, öncelikle teşekkür ediyorum. Ee, şimdi Aikido benim için bir, e, nasıl söyleyeyim, rüya gibiydi. E, Japon savaş sanatlarına olan ilgim. Dolayısıyla İstanbul'da e, üniversite kazandığım zaman Aikido'ya başladım. bin dokuz yüz doksan dokuz yılıydı. Yani on yedi on sekiz yaşlarında. E, ve e, o günden bugüne hiç durmadım aslında. Hep tutkum devam etti. E, Aikido kelime anlamı olarak üç heceden oluşuyor. Ai, ki, do, ai uyum, ki enerji, do da yol, amaç anlamına gelen sözcükler. Aslında ai şunu anlatıyor, uyum, kainatta e, her şeyi bir arada tutan e, kavram. Yani mesela birisiyle aranızda uyum var, sevgi var, hep berabersiniz ama uyum yok, sevgi yok. Bir arada bulunmanızın pek bir mantığı yok. Aikido'nun ayısı bunu anlatıyor. Ki dediğimiz şey ise enerji. Enerji, Einstein çok güzel anlatmış. E eşittir M C kare demiş. Kütle çarpı ışık hızının karesi. Aslında mantık olarak şöyle, e, kainatta meta olan her şey enerjiden var olmuş durumdadır. Aslında hepimizin ortak özelliği, sizin de benim de, üzerinizde de bastığınız minderin de, solumuş olduğunuz havada atomlardan oluşuyor. Doğal olarak hepimizin ortak özelliği enerjiden var olmamız. Bunu ortak özelliğimiz olarak düşünebilirsiniz ki'yi. Tabii çok farklı anlamları var, derin anlamları var. Do dediğimiz kavram ise bizdeki tasavvufa benzeyen e, yol, amaç anlamına gelen sözcük. Yani her yaptığımız şeyin aslında bir amacının olması gerektiğini bize vurgulayan özel bir anlam ifade ediyor. İşte Aikido yaşamla bütünleşme, doğayla e, bütünleşme sanatı olarak geçer. E, tabii ki biz yapmış olduğumuz sanatta e, bunu göz ardı ederek bütün kainatı bir bütün olarak düşünüyoruz ve e, her şeyi de bu bütünün bir parçası. O yüzden başkasına zarar vermek yerine onu kazanmayı hedeflediğimiz bir disiplin olarak düşünebilirsiniz. Aikido'nun e, çoğunlukla dünyadaki yapılan tüm e, disiplinlerinde müsabaka ve yarışma yoktur. Çünkü Aikido'daki amaç başkasını geçmek, değil, kendisini geçebilmektir. Yani bir insan yapabildiğinin daha iyisini yapabilmesi için Aikido yapması önerilir diyebiliriz açıkçası. Ama tabii çok daha derin kavramlar var. Sensei Japonca öğretmen, usta demek. Ee, bir savaş sanatı hocası, Japon savaş sanatlarına Budo deniyor. Bu savaş demek. Doğuda yol. İşte Kendo, Yaido, Jodo, Aikido, bunların Karate Do, bunların hepsi e, savaş, Japon savaş sanatlarının bir dalı. Biz Aikido öğretiyoruz. Tabii Aikido'da öğretmene de usta anlamına gelen sensei olarak hitap edilir. Onun yardımcısına da senpai denir.
Sensei, Aikido'nun tarihi nasıl?
Aikido aslında çok eskiye, Japon samuraylarına dayanıyor. Daha önceleri daha çok biraz daha insanların savaşlarda kullandığı bir disiplin gibi düşünürken artık biraz daha tekamül sporu gibi. Yani insanların kendini e, ruhen, bedenen, zihnen geliştirebilmesi için özel bir disiplin olarak ortaya çıkıyor diyebiliriz.
Aikido modern bir Japon savaş sanatıdır. Japonya'daki birçok savaş sanatı gibi Aikido sadece kendini korumak için değil, aynı zamanda ruhsal gelişimi için de bir öğretidir. Aikido adı üç kanjiden oluşmaktadır. Ai, birleşme, uyum, Ki, yaşam gücü, ruh, Do, yol. Bir bütün olarak anlamı, yaşam gücüyle bütünleşme yolu olarak yorumlanabilir. Aikido'nun felsefesi insanın kendi yaşam gücünü geliştirmekten ibarettir. Yaşam gücünü geliştirmek, kazanımla veya yenilgiyle bağlanmamaktadır. Aikido yapan kişilere Aikidoka denir. Aikido'nun savaş sanatı olarak ortaya çıkışı bin dokuz yüz otuz bin dokuz yüz kırk yıllarına rastlar. Aikido'nun kurucusu ve ilk hocası Ö-Sensei unvanıyla da bilinen Morihei Ueshiba'dır. Teknik anlamda Aikido'nun temelinde yatan savaş sanatları Daito-ryu Aiki Jujutsu ve Kenjutsu'dur. Morihei Ueshiba bin dokuz yüz on beş yılından bin dokuz yüz otuzların ortalarına kadar Daito-ryu Aiki Jujutsu sanatını çalışmıştır ve lisanslı bir eğitmenidir. Morihei Ueshiba'nın sanatının adı bin dokuz yüz kırk iki yılında Dai Nippon Butoku Kai tarafından Aikido olarak tescil edilmiştir. Ueshiba'nın Aikido'su incelenirken İkinci Dünya Savaşı önemli bir faktör kabul edilir ve genel olarak savaş öncesi ve savaş sonrası olarak ele alınır. Aikido eğitimlerinde üç tip silahın eğitimi temeldir. Bunlar Jo, Boken ve Tanto'dur. Aikido belirli teorik ve pratik bilgileri içinde barındırır. Teorinin ve pratiğin iç içe geçtiği yerse antrenman yeri yani dojo'dur.
Karateci ile Aikidocunun müsabakasında, bunun münakaşasında kim üstün çıkar?
Aslında
İyi vuran mı, iyi savunan mı?
yani aslında üstün olan savaş sanatları değil, üstün olan insandır. Yani siz elinizdekini iyi kullanabiliyorsanız bir karateci başka birisini yenebilirken bir aikidocu elindeki bilgisini iyi kullanabiliyorsa o da onu mağlup edebilir. Ama burada önemli olan mağlup etmek, yenmek, yenilmek değildir. Buradaki amaç insanın kendini yenmesidir. Yani kendi yapabildiğinin daha ötesini yapması gibi düşünebiliriz. Kimin bilgisi e, yüksekse o kazanır. Aslında bu çok basit bir şey. E, iki tane testiyi birbirine vurduğunuzda sonuç ne olur?
Birinden biri kırılır, belki ikisi de kırılır.
Ha işte çok güzel cevabı kendiniz verdiniz işte.
Peki biraz bize silahlarınızdan bahseder misiniz? Hem sopa kullanıyorsunuz hem kılıç kullanıyorsunuz, değil mi?
Tabii ki aslında Aikido'da yaptığımız şey e, e, silahları e, ölçmek için, tekniklerimizin yeterliliğini ölçmek için kullanıyoruz. Aikido'da tanto dediğimiz tahta bir bıçak var. Tabii ki keskin bıçaklarla çalışmıyoruz çünkü e, ciddi anlamda yaralanmalara sebep olabilir. Diyorum. Şimdi biz genelde gel karşıma istersen. Mesela hemen tantomu içeri koyayım. Mesela birisi geldi seni böyle yakaladı. Mesela ben ne yapıyorum? Uyum sağlamak önemli. Canın acırsa otur lütfen. Kalkmaya çalış. Ne oldu? Basit bir teknik yaptım. Bu teknik şimdi gelecek beni gerçek hayatta birisi yakalayacak da ben ona yapacağım gibi düşünmemek lazım. Bu çok daha derin. Mesela benim elimde gerçekten bir bıçak olabilir. Benim bıçağımı ona saplamam için ne yapar? Gelir bileğime yapışır. Ben ne yaparım? Bıçakla alırım, pam, keserim. Hani temeli bıçaktan çıkmadır tekniğin. Yani buradan bunu anlayabilirsin. Kılıç da aynı şekildedir. Şimdi mantık olarak benim bir kılıcım var. Biraz uzağa gider misin? Mesela mantık nedir? Bir, benim elimde kılıcım var. Ben eski çağ Japonya'sında yaşıyorum gibi düşünün. Birisi bana hamle yaptığında hop ben onu kesebilirim. Ama ben uyanık olamadım. Geldi, ben kılıcımı çekmemem için ne yaptı? Benim bileğimi yakaladı mesela. Pat yakaladı, sıkı çekemiyorum kılıcımı. Ne yaparım? Pat. Teknik bekle orada. Hop. Sonrasında onu alt edebilirim. İşte aslında Aikido teknikleri nasıl çok etkilidir ama kılıçla yapabildiğiniz takdirde bunun doğruluğunu e, sağlamlaştırırsınız. Yani aslında kılıç, sopa, tanto dediğimiz bıçaklar bizi akort eder. Yani nasıl ki bir müzik aletinden ses çıkartırsınız ama akort edince daha düzgün olur onun sesi. İşte silahlar da e, savaş sanatları yapan kişileri akort eden e, cihazlar, yani nasıl söyleyeyim, aletler olarak düşünebilirsiniz.
Peki Sensei, size en çok kendini savunmak isteyenler mi yoksa sadece spor yapmak isteyenler mi geliyor?
Aslında muhteşem bir soru sordun, çok iyi. Bize aslında üç yaşından altmış yaşına kadar sağlıklı olan tüm bireyler gelebiliyor. Mesela çocukları ele alalım. üç yaşından on iki yaşına kadar üç ayrı grupta eğitim veriyoruz. üç dört grubu var, dört yedi grubu, yedi on iki. üç dörtte ebeveynli katılım oluyor. Genelde çocuklarda biz motor hareket düzeyini geliştirecek şekilde ileride yapacağı sporlarda hem bir altyapı olsun diye öğretiyoruz bu sanatı. Bir de kendini savunmaya dair teknikleri öğretip hem kendini savunmayı hem de bununla birlikte özgüvenlerini geliştirmeyi hedefliyoruz. Ve bununla birlikte kas ve eklem yapıları da gelişiyor. Bu ne demek? Yani günümüzün en büyük problemlerinden birisi çocuklar için biliyorsunuz akran zorbalığı, dışarıdaki işte şiddete karşı kendini savunabilme, özgüven. Bunları biz Aikido ile çocuklara çok fazla veriyoruz ki birçok çocuğun annesi babası da bizim yetişkin sınıflarında eğitim alıyor.
Peki salona girdiğimizde nasıl başlıyoruz? Önce bir e, dojo'yu selamlıyoruz değil mi?
Tabii. Aslında dojo'yu selamlamak gibi düşünmeyin buna. Ee, Bizim burada gösterdiğimiz bir alanımız var. Bu alana kılıçların bulunduğu alan, kılıç ve sopa, kamiza diyoruz. Kamiza aslında şey gibi, hani nasıl minber var ya ona benziyor ama aslında aynı kavram değil. Japonlar, e, samuraylar aslında e, kılıca çok büyük değer atfediyor. Ve hatta öldükten sonra ruhunun e, kılıçla bütünleştiğini düşünüyor vesaire gibi bir sürü kavram var. Doğal olarak kılıca çok saygılılar ve dojo'da e, kamiza bölümünde, yani aslında bayrak bulunuyor bir yandan, yanında kılıç bulunan kısım. Bu alana kamiza diyorlar ve aslında her girdiğinde bu alana doğru bir selamlama yapıyorlar. on beş derece açıyla ayakta e, selamlama dediğimiz e, e, tachirei dediğimiz e, selamlamayla içeri giriyor. Aslında bu hani başkasına karşıdan ziyade kendine duymuş olduğu saygıyı ifade eden e, bir davranış. Aslında bir ritüel gibi düşünebilirsiniz. Bazı dojolarda Aikido'yu kuran kişinin resmi de olur. Ueshiba'nın resmi olur. Ona da selam verirler ama aslında bu bir Japon geleneği. Ama biz genelde bunu şey yapıyoruz. Nasıl söyleyeyim? Dojo'ya girildiği anda dojo'da öğretmen, sensei varsa ve kamiza yönüne doğru bir selamlama yapıp hocanın içeri buyur etmesi için ona bir direktif veriyoruz. Öyle söyleyeyim. Sonrasında öğrenciler geliyorlar ve öğretmenin karşısında sıraya diziliyorlar ve dersin açılışını bekliyorlar.
Neden beyaz kıyafet ve sizin giydiğiniz hakama neden? Yani.
Evet, Aikido'da giydiğimiz kıyafetler genelde beyaz kıyafetler. Bu aslında e, bu sanatın saflığını, temizliğini ifade ediyor.
Ee, bu kıyafete dogi diyoruz. Dogi. Ee, yani e, bütün e, savaş sanatları kıyafetleri dogi kıyafeti olarak düşün. Dogi denir. Bunun dışında bizim giydiğimiz kıyafet hakama dediğimiz, bu geleneksel bir kıyafet. Bunu belli bir seviyeden sonra Aikido'daki öğrenciler giyebiliyor. Ama bazı savaş sanatlarında direkt giyebiliyorlar. Mesela kılıç sanatları ile uğraşanlar direkt hakama giyebiliyorlar. Ama Aikido'da normalde eskiden ilk Aikido başladığı zaman herkes hakama giyebiliyormuş. Ama sonrasında bilenle bilmeyeni ayıralım, sakatlıkları önleyelim diye bunu belli seviyelerdeki kişilere giydirmeye başlamışlar. Örneğin siyah kuşak olanlar, kahverengi kuşak olanlar bu elbiseyi giyebiliyor. Yani iki kişi çalıştığı zaman normalde mesela çok kalabalık bir dojo olsa antrenman mekanı, bazen e, bazı tekniklerde yüksekten düşürmek gerekiyor. E, yüksek düşürüş dediğimiz teknikler var ve e, karşıdaki kişinin nasıl düşeceğini bilmesi gerekiyor ki sakatlanmasın. E doğal olarak herkes birbirini tanımıyor, seviyesini bilmiyor ama en azından hakama giymişse diyebilir ki ben bu karşımdaki rahatlıkla düşebilirim çünkü o düşmeyi biliyor diye düşünüyor. Ama beyaz kuşaksa ona biraz daha tolerans gösterebiliyor, öyle söyleyeyim. Mesela ben şimdi seni alsam fırlatayım desem, şimdi sana e, benim asistanlarım gibi fırlatamam çünkü sen düşmeyi bilmediğin için sakatlanabilirsin.
Hocam biz kendimizi belli ettik, beyaz kuşağımızı taktık, kendimizi korumaya aldık.
<laughs> Merak etmeyin, ben size öğreteceğim nasıl yapılacağını.
Peki başlayalım mı dersimize?
Tabii ki başlayalım. Evet, Aikido dersimize hoş geldiniz. Şimdi benim asistanlarım Yasin ve kıdemli asistanlarımdan Tolga size yardımcı olacaklar. Şimdi önemli olan şey Aikido'da düşmeyi bilmeniz lazım. Düşmeyi öğrenmek için biz size en temel düşüş tekniklerini göstereceğiz ve yavaş yavaş aşama aşama bunu zorlaştıracağız. Şimdi benim asistanlarım göstersin bir kere. Sağ ayakları önde. Bakın bir kere geriye doğru yaylanacaklar. Şimdi çok güzel. Bakın şimdi Tolga Hoca yapsın sadece. Sağ ayak önde. Yaylanıp dizin üzerine kalkacak. Bakın kalkıyor ve dizin üzerine kalkıyor, dik duruyor. Dik açıyla duruyor. Tekrar yaylanıyor. Bu hani vitesi ikiye takmak gibi düşünebilirsiniz. İkinci aşama. Sağ ayak önde. Hadi bakalım yaylanıp kalkalım. Bir deneyelim. Başlayın bakalım. Harika. Dik durun. Dik, dik dur, dik dur, dik durun. Ha, biraz daha dik. Evet. Şimdi tekrar yaylanın. Bravo. Beş sağ, beş sol. Evet, evet, evet.
Benimki kalkmıyor.
<laughs> Şimdi bir insanın, gel lütfen Yasin, ben ona doğru bir hamle yaptığımda gel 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 tekrar ayağa kalkabilmesi lazım. Bakın yere düştü ve kalkıyor. İşte savaş sanatlarının insanlara öğrettiği en önemli şeylerden bir tanesi bu. Yere düştün mü ayağa kalk. Psikolojik olarak da bu da böyle. Hayatta birçok zorluk çekersiniz. Atıyorum sevdiğiniz birisini kaybedebilirsiniz ya da çok istediğiniz bir şey olmaz. Psikolojik olarak düşersiniz. Ne yapmanız lazım? Her seferinde hayat devam ettiği için ayağa kalkacaksınız. İşte biz bunu içselleştiriyoruz. Gel lütfen Yasin. Mesela karşımda oldu ki çok sıkı bir şekilde gittim. Ne oldu? Uyum sağladı. Şimdi adımlama çalışacağız sizle. Bir adım hareketiyle yüz seksen derece terse gelmeyi göstereceğiz size. Eller belde Yasin. İlk önce, ilk önce sadece ayaklarla yapacağız bunu. Bir deneyelim. Göster bir. Göster. Birinci tayı sabahki. Evet. Bakın ne yapıyor? Bir adım atarak yüz seksen derece ters konuma geliyor. Hazır. Hep beraber yapacağız. Acele etmeyin. Sayacağım. Tekrardan. <laughs> Acele etme. Yanına geç Yasin.
Sağ ayak önde.
Hazır. Hep beraber yapalım. Japonca sayacağım.
Adım alıyor muyuz giderken?
Evet, adımı atacaksın. Üç. Ni.
Ben yanlış mı yapıyorum?
Heh, buradan anlıyoruz ki beynin sağ sol loblarını çalıştırmak için ilk önce izlemen lazım.
Sağ ayağın önde şimdi.
İşte Aikido'da öğretilen şeylerden bir tanesi de bu. Dikkat. Bak ne yapıyor? Adım atıyor, dönüyor.
Hı.
Hazır mısınız? Türkçe sayacağım. Bir. İki. Ama ayağını çok çekiyorsun.
Ya, benim ayağım çok gibi.
Üç.
Boyun uzun.
Dört. Hayır.
Aa.
<laughs> Öndeki ayağınla gidiyorsun.
Burada artık şey sistemine geçiyorum. Osmanlı sistemine geçiyorum. Yanlış yaptığın takdirde sana böyle bam diye vurmam lazım. Anlaşıldı mı?
Tamam.
Peki. Tabii korkutmayalım. Sonra başka <laughs> gelirken böyle dövüyoruz zannetmesin kimse ama hazır hep beraber. Bir, iki, üç, dört. Sopayı görünce hemen yapmaya başladın. Çok ilginç. Peki. Şimdi iki, ikinciyi yapacağız ama ilk önce bunu da aynı şekilde yapıp elleri koordine edeceğiz. Tolga öne çıkar mısın? Bakın Tolga size gösterecek. Aynı hareketi yapıyoruz. Ne yapıyoruz? Birinci tayı sabahki dediğimiz adım hareketlerini ellerle yapıyoruz. Yani art, el ve ayak koordinasyonu önemli. Hazır. Bravo. Bu sefer yüz seksen derece ters konuma geliyor ama bu sefer iki adımda. Baştan.
Harika, süper, çok güzel. Bakın Yasin geri doğru takla atacak. Bakın sağ ayak önde, sağ omuzdan atıyor. Atıyor, hop, takla attı. İşte bu taklayı atabilmeniz lazım. Şimdi bakalım.
Desteksiz itmeden.
Evet, ben şöyle yardımcı olacağım size. Güzel. Gel bakalım.
Oldu mu?
Gel, güzel güzel.
Atmamışım gibi geldi.
Gel bakalım. Şimdi bakın gayet iyi. Sağ ayak önde. Bu omuzdan takla atıp kafayı yaslayalım. Sakın boynu sıkıştırma. Hazır. bir, iki, üç.
<laughs>
Gördün mü? Omuzdan takla. İşte bu. Gayet iyi.
Tamam, oldu.
Gel lütfen.
<laughs> Olduysa.
Nasıl? Delikanlı. Kalk bakalım ayağa. Ayaktasın. Hadi takla at bakalım. Oo, çok yetenekli.
Aferin evlat.
Çok güzel. Gel lütfen Tolga. Çapraz kol. Kolsa yakaladı beni. Beni yakaladı. Ne yapıyorum? bir, iki, üç. üç adımda indiriyorum ve dirseğinden bastırıp onu bıraktığım zaman şimdi ayağa kalkabilirim.
Kalkarsan olur, dirseği mi kırılıyor orada? O mu onu engelleyen?
Burada onu dirseği ne kitlemiş oluyoruz. Yani kalkamıyor. Ee, eğer çok daha fazla şey yapmak istersek onun canını acıtabiliriz tabii. İstersek kırabiliriz ama bizim amacımız onu kırmak değil, onu kazanmak. Bilek burkma dediğimiz kotegaishi tekniğini göstereceğim ama bunu çok basit çocuklara göstermiş şeklini göstereceğiz. Çünkü öğrenmek kolay değil. Aikido hem öğretmesi hem de öğrenmesi zor bir disiplin.
Tamam.
İşte şimdi ee, şunu yapacağız.
Deneyeceğiz onu.
Bileğinizden yakalayacak bir, iki ve üç baskı yapacağız. Normalde gerçekte nasıl? Beni yakaladığı anda aldım, hop! Adam bileği kırılmaması için havada dönmek zorunda kalır. Ama biz şu anda sizi havada döndürmeyeceğiz. Ama ders sonunda bir bakacağım. Rahat. Hiçbir şey yapma.
Atacak mısın böyle?
Gel.
Allah vallahi.
Oo, çok güzel. Anne estetik düşüyor.
Benim elimde sopa var. Ben yaşlandım, böyle dede oldum. Mesela geldi birisi bana ne diyorsun diye bana dışarıda bir hamle yaptı. Ben dedim ki seni durdurdum. Sen de elinle tuttun, tek elinle tuttun sopayı çevirmeye, çekip almaya çalışıyorsun. Evet evet aynen öyle. Ha korkma ama. Aldım mesela. Hop. Bekle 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 bekle. Mesela gelir birisi benim e, omzumdan tutar. Ben işte bunu alırım. Bu şekilde yapabilirim. İşte sopayla yaptığım aynı şeyi elle de yapabilirim. Ya da yakalar beni. Hop buradan çeviririm. Tutarım ve kilitlerim. Şimdi yapacağın şey şu. Elini dışarıdan iki kere çevir ata. Evet devam bir kez daha. Evet, sarıl şimdi ona. Sarıl ve çek kendine doğru. Bravo. Mesela. Bravo. Gayet iyi öğreniyorsun. <laughs> Peki gel bakalım. Birisi geldi seni arkadan yakaladı. Gel Yasin. Hayır, şöyle sarıl boğazına sarıl. Harika. Şimdi ne yapacaksın?
Ne yapacağım?
Dua edeceksin. <laughs> Peki şöyle yap. İlk önce elbiseyi bak. Elbiseyi tuttun mu? Çok güzel. Bileğinden de yakaladı seni. Şimdi bak bileğini havaya kaldırırken eli de aşağıya çek. Dur. Çekerken sağ ayağını, sol ayağını, pardon sol ayağını bunu atacaksın bunun arkasına.
Evet.
Evet evet devam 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 geç arka. Harika işte.